Ortaklarımızdan biri olan, ihracatımızda ikinci sırada bulunan Birleşik Krallık ile ülkemiz arasındaki ticaret rejiminin yeniden belirlenmesi ihtiyacı hasıl olmuştur. Bugün itibariyle biz bunu başarmış bulunuyoruz. İmzalanan anlaşma ile ülkelerimiz arasında ikili bazda bir tercihli ticaret rejimi tesis edilecektir. Türkiye ve Birleşik Krallık arasında imzalayacağımız serbest ticaret anlaşması sayesinde ikili ticaretimiz etkin ve sorunsuz bir şekilde devam edecektir. Bu anlaşma önümüzdeki dönemde Türkiye ve Birleşik Krallık arasındaki ticaretimizin gelişiminin en büyük teminatı olacak. Firmalarımızın rekabetçi olduğumuz sektörlerde İngiltere'ye kolay ve sorunsuz bir biçimde ihracat yapabilmelerini garanti altına alacaktır. Değerli konuklar, bildiğiniz üzere Birleşik Krallık otuz bir Ocak iki bin yirmi tarihi itibariyle Avrupa Birliği'nden resmen ayrılmış ve bu yıl sonuna kadar bir geçiş süreci öngörülmüştü. Türkiye olarak bu süreci çok yakinen takip ettik. Oldukça yoğun mesai harcadık. Yıl boyunca hem Avrupa Birliği hem de Birleşik Krallık makamları ile yoğun bir diplomasi trafiği yürüttük. Türkiye olarak temel amacımız Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'nden kaynaklı ticari ilişkilerimize de helal getirmeden Birleşik Krallık ile arzu ettiğimiz bir ticaret anlaşmasını imzalamaktı. Bugün itibariyle amacımıza ulaşmış bulunuyoruz. Anlaşmanın az sonra imzalanması ile birlikte Birleşik Krallık ile aramızdaki ticaret yapısı ve ilgili belirsizlikler kalmayacaktır. Ticaretimiz her zamanki etkinliğiyle sürecek ve inanıyorum daha da gelişecektir. Gümrük Birliği'nin yirmi beş yıl boyunca getirdiği kazanımları korurken Birleşik Krallık ile ilişkilerimizi imzalayacağımız serbest ticaret anlaşması kapsamında daha da derinleştirme yönünde ilk adımı atıyoruz. Bu noktaya gelebilmemiz elbette çok kolay olmadı. Avrupa Birliği ve Birleşik Krallık arasında yürütülen müzakerelerdeki belirsizliklere rağmen Türkiye olarak uzun süredir Birleşik Krallık ile teknik düzeydeki müzakereleri sürdürdük ve üst düzeyde pek çok temas gerçekleştirdik. Bir taraftan da Avrupa Birliği makamları ile süreçle ilgili istişarelerimize devam ettik. Kısacası Türkiye açısından çok yönlü bir ticaret diplomasi süreci yaşandı.
Nihayetinde Türkiye olarak Birleşik Krallık ile taslak anlaşmamızı imzaya hazır hale getirdik. Ve yine artık yıl tamamlanmak üzereyken ve geçiş süreci tam da dolmak üzereyken Birleşik Krallık ve A B arasında anlaşma sağlanmasıyla ülkemiz ile Birleşik Krallık arasında bir serbest ticaret anlaşması imzalanması noktasında tüm belirsizlikler ve tüm hukuki ve teknik engeller de ortadan kalkmış oldu. Biz de bu çerçevede bugün itibariyle Birleşik Krallık ile anlaşmamızı imzalayacak olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Değerli konuklar, saygıdeğer basın mensupları, oldukça kritik ve önemli bir anlaşma imzalıyoruz bugün. Zira belirttiğim üzere bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Birleşik Krallık ile Gümrük Birliği ilişkimiz resmen sona erecek. Gümrük Birliği'nin getirdiği olanak ve kazanımları korumamız gerekiyordu. Yıl içerisinde iş insanlarımızı her zaman müsterih olmalarını söyledik. İngiltere ile mevcut ticaret olanaklarımızı ortadan kaldırmayacak bir çözümü tesis edeceğimizi, bunun için gerekli tüm çalışmalarımızı yaptığımızı kendilerine belirttik. Bugün iş insanlarımızın beklentilerini karşılamanın ve onlara verdiğimiz sözü yerine getirmenin de memnuniyetini yaşıyoruz. İş insanlarımız gönül rahatlığı ile bizim için her açıdan kritik bir pazar olan İngiltere ile ticaretlerini sürdürebilirler. Umuyorum anlaşma ticaretimize farklı bir ivme gelmesine de vesile olur. Anlaşma olmasaydı Birleşik Krallık'a yaptığımız ihracatın yaklaşık yüzde yetmiş beşi vergi yükü ile karşı karşıya kalacak. Yaklaşık iki nokta dört milyar dolara varan bir zararımız olacaktı. Bu risk an itibariyle ortadan kalkmış bulunmakta. Birleşik Krallık ile ticaretten yatırımlara geniş bir yelpazede ortaklık ilişkimiz mevcuttur. Geçtiğimiz sene ihracatımız on bir nokta iki milyar dolar, ithalatımız beş nokta altı milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. Birleşik Krallık ülkemiz ihracatında Almanya'nın ardından ikinci sıradadır. Özellikle otomotiv, televizyon, beyaz eşya, hazır giyim başta olmak üzere pek çok sektörde ihracatın önde gelen pazarları arasındadır. Gerek üretim ve tedarik zincirleri, gerekse yatırımlar bakımından da Birleşik Krallık bizim için çok değerli bir ortaktır. Ödemeler dengesi verilerine göre ülkemizde Birleşik Krallık kaynaklı yatırımlar on bir nokta altı milyar dolar düzeyindedir.
Serbest ticaret anlaşmamızın karşılıklı yatırımlara da olumlu yansıyacağını değerlendiriyorum. Taraflar olarak tarifesiz bir serbest ticaret anlaşması akdetmeyi hedeflemiştik ve bunu gerçekleştirdik. Anlaşma tüm sanayi ve tarım ürünlerini içermektedir. Bugün imzalayacağımız anlaşmayı vakit kaybetmeden uygulamaya sokacağız. Anlaşma bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde devreye girecek ve hiçbir süre kaybımız olmayacak. Önümüzdeki günlerde de Birleşik Krallık Hükümeti ile yakın işbirliğini sürdürüp S T A geçiş sürecinin eksiksiz ve sorunsuz tamamlaması için gerekli adımları birlikte atıyor olacağız. Öte yandan anlaşmanın yatırımlar ve hizmetler gibi alanları da kapsayacak şekilde genişletilmesi için çalışmalara mümkün olan en kısa sürede başlamayı umut ediyoruz. Tarım alanında pazara giriş şartlarını nasıl geliştirebileceğimizi görüşeceğiz. Bazı sektörlerde karşılıklı tanıma gibi konulara eğileceğiz. İlişkilerimizi derinleştirmek için çalışmaya ara vermeden devam edeceğiz. Huzurlarınızda Sayın Bakan Liz Truss'a, ekibine, elbette bakanlığımızdan kıymetli çalışma arkadaşlarıma anlaşmamızı imzalamaya yönelik olarak bugüne kadar sergilemiş oldukları işbirliği ruhu ve yapıcı çalışmalarından ötürü şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Tabii ki gönlümüz Sayın Truss ile birlikte bu metni fiziken ülkemizde İstanbul'da imzalamaktı. Nitekim geçtiğimiz haftalarda bu yönde hazırlıklarımız da oldu. Ancak maalesef gerek pandemi şartları, gerek mutasyon, gerek A B ile Birleşik Krallık arasındaki görüşmelerin oldukça uzaması bize bu imkanı vermedi. Umuyorum iki bin yirmi bir yılında ilk fırsatta Sayın Truss'ı ülkemizde ağırlayacak ve bu anlaşmadan nasıl daha fazla yararlanacağımızı yüz yüze görüşeceğiz. Sayın Truss, içinde bulunduğumuz küresel konjektörde belirsizlik ve risklerin yoğun olduğu, koronavirüsün uluslararası ticarete ve değer zincirlerini derinden etkilediği böyle bir dönemde anlaşmamızı tamamlamış olmak oldukça değerlidir. Ülkelerimiz arasındaki ticari ilişkilerimize yeni ve sağlam bir zemin sağlayacak bu anlaşmanın tamamlanmasına desteğiniz nedeniyle sizin şahsınıza bir kez daha teşekkür etmek isterim.
Değerli konuklar, saygıdeğer basın mensupları, Türkiye ve Birleşik Krallık arasında imzalanan ve bu kritik ve tarihi anlaşmanın hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu anlaşma Türkiye ve Birleşik Krallık ilişkileri bakımından yeni ve çok özel bir kilometre taşıdır. Anlaşma mevcut ticari ve ekonomik ilişkilerimizin çerçevesinin korunması ve geliştirilmesi konusunda hükümetlerimiz arasındaki ortak anlayış ve iradenin bir sonucudur. İmzalayacağımız serbest ticaret anlaşmasının sağladığı güçlü katkı ile ikili ticari ve ekonomik ilişkilerimizin güçlendirilmesine yönelik adımları atmaya devam edeceğiz. Anlaşmanın bir kez daha hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinize sağlıklı, bereketli yeni yıl, başarılı, bereketli bir yıl diyorum, diliyorum, e, saygılarımı sunuyorum. Şimdi izninizle <coughs> duygu ve düşüncelerini paylaşması için sözü Birleşik Krallık Uluslararası Ticaret Bakanı dostum Sayın Liz Truss'a bırakmak istiyorum. Buyurun Sayın Truss.
Pekcan, e, öğleden, e, iyi öğleden sonra diliyorum. Hepinize bu arada olduğum için ve bu serbest ticaret anlaşmasını imzaladığımız için çok büyük memnuniyet duymaktayım. E, bugün Türkiye ile Birleşik Krallık e, dünyanın karşı karşıya olmuş olduğu zorlu koşullar karşısında bir araya gelmekteler ve geçen sene Birleşik Krallık ile gerçekleştirmiş olan on bir nokta altı milyar dolarlık ihracat ile Türkiye ikinci büyük ülke durumundadır. Biz bugün bu anlaşma ile daha da emniyetli ve güvenli bir şekilde geliştirmeyi hedefliyoruz. Ve bizler aynı zamanda çok daha iddialı bir e, anlaşma için özellikle hizmetleri de kapsayacak e, genişletilmiş bir anlaşma yolunda hazırlamış oluyoruz. Bu bağlamda hem e, ürünler, araçlardan e, tabii ki e, diğer sektörlere kadar iki aslında ticaret ülkesi olarak çok daha hızlı bir şekilde hizmetler alanında da teknoloji e, ticaretinde de e, büyük ivmeler kazanabileceğimize inanıyorum. Ve özellikle de e, finans alanında olsun, biyoteknoloji alanında e, birçok şeyi gerçekleştirebileceğimize inanıyorum. İlişkilerimizin potansiyeli özellikle de gelecekte Türkiye'nin dinamizmi e, göz önünde bulundurulduğunda ve İngiltere'nin e, global anlamda bir hizmet e, sağlayıcısı olduğu düşünüldüğünde çok da önemli olacaktır. Bu bağlamda Malların ticareti açısından hem demir çelik alanında hem de otomotiv alanında hem de e, tabii ki tedarik zincirlerinin geliştirilmesi anlamında e, önem arz etmektedir ve İngiliz tüketicileri için de e, Türkiye'de üretilmiş olan e, beyaz eşyalar da dahil olmak üzere kaliteli ürünleri almalarını da sağlayacaklardır. Ve bunun dışında tarım e, ürünlerinde de tüketicilerin e, düzgün fiyatlarla düzgün ürünleri almaları konusunda da büyük katkı sağlayacaktır. Bizim altmış iki ülkeyle de ve artı Avrupa Birliği ile de sağlamış olduğumuz e, anlaşmalar e, kapsamında biz yalnızca tabii ki ticarette geri kazanımlarımıza ivme kazandırmıyoruz ama bu e, büyümeyi de hedefliyoruz. Bugün Türkiye ile Birleşik Krallık arasında e, işbirliğine yeni bir e, aslında sayfa açtık. Ben de bu doğrultuda tekrar hepinize çok iyi bir yeni yıl dilemek istiyorum.
Dear Ambassador. Değiştireceğiz. Şunu al. İstiyorsa da el sallayalım. <laughs> Thank you so much. I hope this agreement will bring prosperity and well-being to our countries and our peoples. And uh, Happy New Year. Thank you.
I think that's done now.
Tamam mı? Hadi hayırlı olsun. Evet, siz gitmeyin, ben benim odada sizi bir teşekkür etmek istiyorum gitmeden. Çok teşekkürler size de katkılarınız için. Sayın Büyükelçim, başarılar.